Avrupa Birliği, Türkiye'nin iki milyar dolarlık ihracatını etkileyecek bir karar aldı. Türkiye'den ithal edilen galvanizli çelik ürünlerine yüzde sekiz ile on bir ek vergi getirildi. A B'nin kararı Avrupa Çelik Birliği'nin başvurusu üzerine yapılan ön soruşturma sonrasında alındı. Avrupa Komisyonu Türkiye'nin yanı sıra Rusya menşeli galvanizli saç ürünlerine de yüzde on ile otuz yedi aralığında nihai ek vergi önlemleri uygulamasını kararlaştırdı. iki bin yirmi bir yılı itibariyle Türkiye'nin toplam galvanizli ürün ihracatı içerisinde A B ülkelerinin payının yüzde elli altı olduğu belirtiliyor. Avrupa Birliği Türkiye'den iki milyar dolar değerinde yıllık bir virgül altı milyon ton galvanizli çelik ithal ediyor. Sektör temsilcileri galvanizli saç ihracatına getirilen ek vergilerin Türk ürünlerinin rekabet gücünü zayıflatacağını ve ihracatı ciddi ölçüde etkileyeceğini belirtiyor.